altı Ağustos iki bin yirmi tarihinden herkese merhaba. Ben A bir Capital Araştırma Uzmanı Muammer Demir. Bugün sizlere hem bugün için hem de yarın tarafına baktığımızda özellikle de veri takviminde ön plana çıkmaya aday, e, datalar hakkında kısaca bilgi aktarıp daha sonrasında hem yurt içinde hem de global piyasalarda, e, özellikle de fiyatlamalar tarafında ön plana çıkabilecek, e, başlıklarla ilgili, e, kısaca değerlendirmelerimiz, değerlendirmelerimizi aktarıyor olacağım. İlk etapta veri tarafına baktığımızda e, sabah saatlerinde hem İngiltere'den hem de Hindistan Merkez Bankası'ndan faiz oranı kararını aldık. Genel olarak beklenti İngiltere tarafında baktığımızda hem politika faiz oranında hem de varlık alım programında bankanın herhangi bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde şekilleniyordu piyasa tarafında. E, banka yapmış olduğu, e, açıklamasında ve yayınlamış olduğu tutanaklarda gördüğümüz kadarıyla politika faiz oranında ve varlık alım programında, e, beklentilere paralel herhangi bir değişikliğe gitmedi. Faiz oranını yüzde sıfır virgül on olarak, e, varlık alım programını ise yıllık yedi yüz kırk beş milyar sterlin olarak koruduğunu gördük. Genel olarak baktığımızda fiyatlamalarda etkisinin birazcık daha sınırlı kaldığı şu an için, özellikle de sterlin fiyatlamaları ve, e, borsa ve tahvil piyasası tarafına baktığımızda İngiltere'de biraz daha sınırlı kaldı. Şu an için izlenmeye devam ediyor. Diğer bir ülke ise Hindistan Merkez Bankası, e, diğer bir ülke ise Hindistan'dı. E, ülkenin Merkez Bankası'nın almış olduğu, e, faiz kararına baktığımızda banka her ne kadar piyasa beklentisi bankanın Ağustos ayı toplantısında yirmi beş baz puan, baz puan indirime gideceğinde şekillense de bankanın faiz oranını koruduğunu gördük ve, e, politika faizini yüzde dört olarak, e, sürdürmeye devam etti gözüküyor diyebiliriz. E, bununla birlikte günün diğer kısmına baktığımızda özellikle de öğleden sonra, e, A B D tarafında açıklanacak olan işsizlik sayı, işsizlik maaşı başvuru sayısı rakamı yakından takip edilmeye devam edilecek ve haftanın aslında önemli, e, gündem maddeleri arasında sıralanabilecek olan tarımdışı istihdam verisi yarın açıklanacak, e, A B D tarafında ve, e, belki de haftanın son işlem günü de olması itibariyle Cuma gününün en önemli, e, verisi olacak bizim için. Çünkü içerisinde diğer iki tane daha, e, ana etken, e, veriyi barındırmaya devam eden bir data setinden bahsediyoruz. E, T D I yani tarımdışı istihdam verisiyle birlikte aynı zamanda ortalama saatlik kazançlar ve işsizlik oranı verisini alacağız. Genel olarak piyasa beklentisi burada, e, tarımdışı istihdam verisi üzerinde özellikle, e, yine bir pozitif havanın korunacağı yönünde, fakat, e, istihdam tarafındaki artışın biraz daha hız keseceği, kesebileceği yönünde şekilleniyor denilebilir. E, veriler dışında ise genel olarak şu anda fiyatlamalar tarafına, e, ki gelişmelere baktığımızda özellikle de son dönemde, e, geçmiş, e, dönemlere göre baktığımızda, e, enstrümanlar üzerinde var olan korelasyonun bozulmaya devam ettiği izleniyor denilebilir. E, fiyatlamalar tarafında evet bir bozulma söz konusu. E, çünkü birçok gelişme var ve fiyatlamalar özellikle de global tarafta e, hangisinin daha ön plana çıkacağı burada birazcık da piyasa oyuncuları tarafından belirlenmeye devam ediyor gibi gözüküyor. Ee, özellikle son dönemdeki e, Covid on dokuz pandemisine yönelik aşı sürecindeki yaşanan gelişmeler her ne kadar piyasalarda olumlu bir etken olarak algılanmaya devam etse de A B D ile Çin arasında yaşanan siyasi gelişmeler, bunun dışında ülkelerin kendi yerel riskleri ve iç dinamikleriyle ilgili yaşanan gelişmeler burada fiyatlamalarda etkili olmaya devam ediyor. E, malum bazı ülkeler şu anda e, hem teşvik tarafında hem de ülke merkez bankaları, özellikle de gelişmiş ülke merkez bankaları tarafında parasal genişleme adımlarının devam etmesi, burada e, global tarafta likiditeyi desteklemeye devam ettiği görülse de burada hala likidite tarafında ya da e, o akıllı para dediğimiz tarafta hala seçici olmaya devam ettiği, getiri arayışının burada devam ettiği fakat artan likidite bolluğu ve düşük faiz ortamında gelişmekte olan ülkeler üzerinde baskının da e, özellikle de son bir iki haftadır e, fiyatlamalar tarafında ve ülkeler tarafında izlediğimizde baskının artmaya devam ettiği şu an için gözüküyor diyebiliriz. O yüzden dolayı da genel olarak baktığımızda son dönemde bozulan bu fiyatlama davranışlarıyla birlikte yatırımcıların daha ihtiyatlı e, ve temkinli davranması gerektiğini öngörüyoruz e, denilebilir. Şimdiden herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.